Ne? Pallavi'yi Ragav'la mı gördüm dedin? Öyle mi? Hayır, aslında ben Pallavi'ye pek karışmıyorum. Abimle yengem bundan hoşlanmıyor.
Ne istiyorsun?
Bu sarıyı beğendin mi söyle.
Neden?
Anne, soru sorulunca cevap verilir. Soru sorulmaz. Bu sarıyı nasıl buldun?
Çok güzel.
Evet sarıcı kız. Annem örneğini nasılsa beğendi. Annemin beğendiği şeyi nasıl reddedebilirim?
Bu bardağı taşıran son damla. Demek dulun biri geline zerdeçal sürecek ha?
Teklifini kabul ettim çünkü ben sözümü tutarım. Ama bu pes ettiğim anlamına gelmez.
Pes etseydin oyunun eğlencesi kalmazdı. Baba.
Seninle Yeniden yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.